Yasemin ile Anadolu Lezzetleri mutfağıma hoş geldiniz. Bayağıdır video atmıyordum. Bugün içli köfte yapıyorum. Orta yağlı kıymam vardı 2 kilo kadar. Onu şimdi kavurmaya bıraktım. İçli köftenin içini kavuruyorum. Benim burada 6 tane orta boy soğanım var. Yemeklik bir şekilde doğruyorum soğanlarımı da. Bu şekilde doğruyorum. İçli köftemin kıymalarını iyice kavuruyorum. Kızarana kadar kavurmak istiyorum. İyice kavrulmasını bekliyorum. Kıymam iyice kavurdum. Kıpkırmızı. Kıymamın kendi yağısı. Ben yağ ilave etmedim. Şimdi soğanlarımı koyuyorum. Kıymam kızarıncaya kadar kavurduktan sonra soğanlarımı da ilave ettim. Yavaş yavaş iyice soğanlarım da ölünceye kadar kavuracağım. Şimdi baharatlarımı da atıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar kimyonum var. Bir tatlı kaşığı karabiberim, bir tatlı kaşığı pul biberim, bir tatlı kaşığı da toz biber koydum. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Yine tuzuna sonra bakarım. Bir tatlı kaşığı da renk versin diye salçam var. Ağzını kapatıyorum. Yavaş yavaş böyle pişmesini istiyorum. Soğanlarımın iyice kavrulup ölmesini bekliyorum. İçli köftemi kavurdum. Şimdi soğuması için başka bir tepsiye alıyorum. Bunu bir kenara alıyorum soğuması için. Bir tutam da maydanozum vardı.
Şimdi dışını hazırlayalım. İçli köftemin içini kavurdum, soğumaya bıraktım. Şimdi dış hamurunu hazırlıyorum. Kase ile beraber 3 kase bulgurumu koydum ben. Şimdi bir kase suyla ıslatıyorum. Bir bardak su bardağı şehriye yemini 3 kase bulgurumu ıslatıyorum bu şekilde. Bunu böyle birazcık dinlenmesi için bekliyorum. Köftemin dışını 15 dakika kadar dinlendi. Bir yemek kaşığı salçamı koyuyorum. Bir su bardağı da irmik var, onu koyuyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuz koydum. Burada 100 gram kadar kıymam var. Bu şekilde hepsini karıştırıyorum. Kıvamını elde etmek için su koyuyorum ara ara. Kuru olmasın diye. Şimdi hepsini karıştırdım. Şimdi makinamdan çekiyorum. İki defa makinamdan çektim. Şimdi içli köfte aparatını takıyorum. Bu şekilde yapıyorum. İki defa makinamdan çektikten sonra biraz su koyup elimizle de yoğuralım. Kıvamı gayet güzel oldu. Elimizle bile gayet güzel açılır. Bu şekilde makinama yerleştiriyorum. Makineden çıkarttığım köftelerimi bu şekilde parmağımla biraz açıyorum.
Çok pratik ve kolay oluyor. Haşlamalık içli köfteler. Hem kızartın hem haşlayın. Yaparken ara ara suyla ıslatıyorum. İçli köftelerimi bitirdim. Şimdi suyumun kaynamasını bekliyorum. Kaynatmak için. Suyum kaynadı. Köftelerimi suya atıyorum. Suyuma bir tatlı kaşığı kadar tuz kattım. Bir 5 dakika kaynamasını bekleyeceğim. 5 dakika kaynadıktan sonra alacağım tabağıma. Köftelerim 3-4 dakika kadar haşladım. Hiç bozulma yok. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz.